Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayım. Kastamonu'da yaşayan yetmiş iki yaşındaki Mehmet Özer, ıspıt otu toplamak için ayrıldığı evine bir daha dönmeyince aramalar neticesinde çay kenarında maalesef cansız olarak bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mehmet Özer'den akşama kadar haber alamayan oğlu Adil Özer durumu köy muhtarına bildirdi. Yaşlı adamı aramaya başlayan köy sakinleri Özer'i bulamayınca jandarmaya ihbarda bulundu. Köye gelen jandarma ve UMKE ekipleri bölgede geniş çaplı arama çalışması başlattı. Gece boyunca süren arama çalışmaları yaşlı adamın cansız bedeninin bulunmasıyla sona erdi. Hoca Mahallesi'ne bağlı çay kenarında bulunan Özer'in cenazesi nöbetçi savcının incelemesinin ardından Şenpazar Toplum Sağlığı Merkezi morguna kaldırıldı. Belden aşağı çıplak olarak bulunan Özer'in çaydan geçerken üstünün ıslandığı ve pantolonunu kurutmak isterken donarak yaşamını yitirdiği tahmin ediliyor. Ekiplerin olayla ilgili soruşturması devam ediyor. Allah rahmet eylesin. Sizler bu acı olay hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Lütfen değerli fikirlerinizi aşağıya yazın. Birlikte tartışalım. Sizce şüpheli bir durum var mı? Müge Anlı'ya çıkar mı? Çıkmaz mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.